Yaşamı doğuran, hayatın devamlılığını sağlayan cinsellik toplumda birçok kişi tarafından ayıp, kirli, yasak, günah gibi birçok nedenle baskılanıyor ve birçok kişi cinsel kimliğini oluşturamıyor maalesef. Yaşanılamayan, baskılanan cinsellik insanlarda yıkıcı ve saldırgan davranışların gelişmesine sebep oluyor. Günümüzde sıkça karşılaştığımız şiddet, taciz, tecavüz, savaş, hatta cinayetlerin altında yatan nedenlerden bir tanesi, hatta belki de en önemlisi cinselliğin bastırılmasıdır. Toplum normlarına uyum sağlayabilmek için maalesef cinselliği baskılamayı öğrendik. Bize bunun doğru olduğu öğretildi. Bunu baskılamazsak günahkar ve kirli olacağımız söylendi. Cinselliği ayıp, kirli, yasak ve günah olarak gördüğümüz için istek ve arzularımızı sürekli baskılıyoruz. Görmezden gelmeye çalışıyoruz. Bilinç dışının derinliklerine ittiriyoruz. İçimizde büyük bir mücadele ve savaş var. Gerçek şu ki siz bilinç dışına bastırdığınız parçalarınızı ne kadar çok baskılamaya çalışırsanız o parçalar o kadar çok görünür olmaya, ortaya çıkmaya çalışır. Bu parçalarımızı her yok saydığımızda daha da güçlenerek bizi ele geçirirler. Ve bir gün bu parçalar kontrolü ele alırlar. Bu bizi sapkın ve şuursuz davranışlara sürükler. Pornografinin yaygınlaşmasının bir nedeni de budur. Cinsel enerjisini bastıran kişi öfkeli ve saldırgan olur. Örnek vermek gerekirse cinsel duygularını bastıran bir erkek kendisinde cinsel arzu uyandıran bir kadın ile karşılaştığında öfkelenebilir. Hatta daha ileri giderek psikolojik ve fiziksel şiddete başvurabilir. Sadece bir erkek değil, bir kadın da yine kendi hemcinsine böyle bir davranış sergileyebiliyor. Kendi yaşayamadığı cinselliği yaşayabilen bir kadın ile karşılaştığında ona öfkelenebilir, onu yargılayabilir ve aşağılayabilir. Hatta cezalandırmaya bile kalkabilir. Bazı cinsel istismar hikayelerinde istismarı yapan kişinin yakınlarında destekçisi olarak kadınları görebiliyoruz. Bu cinsel baskılamanın şiddeti arttığında bilinç dışımızdaki parçalar kontrolü ele geçirip şuursuzca davranışlar sergilememize neden olabilir. Baskılanan cinsel enerji maalesef ki kontrolü ele geçirerek cinsel şiddetin, cinsel istismarın oluşmasına neden oluyor. Kadına şiddet, taciz, tecavüz, kız çocuklarına taciz, tecavüz, hatta erkek çocuklarına taciz, tecavüz, hayvanlara tecavüzün altında yatan en büyük etkenlerden bir tanesi de cinsel enerjinin bastırılmasıdır. Hatta eşcinsel, biseksüel, transseksüel şiddetinin, tacizinin, tecavüzünün, hatta cinayetinin altında cinsel enerjinin baskılanması vardır. Şiddet, taciz ve tecavüz kanımızı donduracak şekilde vahşice cinayetlere sebep oluyor. Bu kişi yaşadığı cinsel deneyimden o kadar çok utanıyor ki cinsel deneyimi yaşadığı kişiyi ve tüm kanıtları ortadan kaldırmak için tüm yollara başvuruyor. Bütün bunlar yaşanırken toplumun bekası için, hayrı için kendi cinsel kimliğimizi tanımak, cinsel özümüze ulaşmak ve bunu yaşayabilmek bizim görevimizdir. İşte Tantra tam da bununla ilgilenmektedir. Bu kadim bilgelik yüzlerce yıldır İnsanlığın hizmetine sunulmuştur. Hadi şimdi cinsel özümüze ulaşmak için önce kendimizden başlayalım ve ufak bir pratik yapalım. Aynanın karşısına çıplak bir şekilde geçip önce kendi bedenimizi inceleyelim güzelce. Daha sonrasında kendi bedenimize dokunmaya başlayalım. Bedenini tanıyor musun? Kıvrımlarına bakabilir misin? Nasıl buluyorsun bedenini? Onun hakkında ne düşünüyorsun? Başkalarının bedenin hakkında ne düşüneceğini düşünüyorsun? Ve bu seni cinsellikte engelleyebilir mi? Sana utanç verebilir mi? Kendini kapatmana neden olmuş olabilir mi? Şimdi buradan başlıyoruz. Bedenimizi tanıyıp bedenimizle barışmakla başlıyoruz. Bedenindeki en güzel yer neresi? Ona dokunabilir misin? Onunla temas kurabilir misin? Onun hakkında güzel bir şey söylesen ne derdin? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.